Çeşitli markalarımız burada. Önde gelen markalarımız ve Bursa'dan da İnoksan firmamız burada ve İnoksan'ın sahibi ve kurucusu Sayın Vehbi Varlık Bey yanımızda. Merhaba Vehbi Bey, hoş geldiniz İstanbul'a.
Evet.
Etkinlik hakkında genel olarak biraz sohbet etmek isterim. Nasıl geçti Gastro Show?
Gastro Show çok emekle hazırlanmış güzel bir etkinlik. Türkiye için çok değerli ve önemli bir faaliyet. Gastro turizmi, gastronomi turizmini önemini vurgulamakla başladı. Şimdi Türkiye'nin her yerine bunu yaymak ve bakanlığın, devletin politikası haline getirmeye çalışılıyor bu vesileyle. Gastronomi Derneği'nde yönetiminde destek verenlerden de biriyim.
Ne kadar güzel.
Gürkan Başkan çok çalışkan. Devlet de bu konuda farkında ve destekliyor.
İşte doğru.
Bu etkinlik de muhteşem gidiyor şimdilik.
İşte bunu biz, siz, medya, basın kuruluşları hepimiz üstümüze düşeni yapınca firmalarımızda bu tür güzel etkinliklerde olup kendilerini tanıtma fırsatı bulunca çok daha hızlı ilerleyebiliyoruz.
Herkes üstünden düşeni yapacak. Evet.
Biz İnoksan'ı tanıyoruz ama rica etsem kısaca bir İnoksan'ı özetler misiniz bize? İnoksan ne yapar?
Evet, İnoksan 41 yıldır endüstriyel mutfak sektöründe faaliyet gösteriyor. Ev dışında özellikle turistik tesislerde endüstriyel mutfaklar kuruyor. Turizmin gelişmesinde kuruluşundan beri destek veren, önemli katkı koyan bir kuruluşlardan biri. Türkiye'nin örnek, önder markası, yeniliklerin, ilklerin öncüsü oldu hep. Şeflerin yanında, yatırımcının yanında oldu. Onların istek ve beklentilerini en iyi karşılayan firma olarak 41 yıldır faaliyete devam ediyor. Bugün sadece İnoksan olarak 90'a yakın firmaya, ülkeye ihracat yapıyoruz.
Bu çok önemli bir detay.
Uluslararası bir marka haline geldi. Ulusal markalıktan çıktı Bursa'dan Anadolu, ulusal ve uluslararası bir markaya döndü. Ve sektör olarak da Türkiye mutfak sektörü artık dünyada bilinen bir ülke. Bölgemizde birinci, Avrupa'da ikinci ülkeyiz. Artık tereciye tere satıyoruz.
Ne kadar güzel. Tabii mutfak ekipmanları önemli. Gerçekten mutfak önemli. Bunu da olması gereken en üst kalitede yapıp aşçılarımızın, şeflerimizin gururla kullanması ve dünyanın çeşitli yerlerinde de İnoksan markasını görmek hoşuma gidiyor. Mesela Finlandiya'daki bazı firmalarda İnoksan'ı görünce hemen kulağınızı bir çınlatmıştım.
Dünyanın her yerinde 5 kıtada hem İnoksan'ın hem diğer meslektaşlarımızın artık ürünlerini görebilirsiniz. Dünyanın tüm fuarlarına katılıyoruz. İhracatçılarımız bütün dünyayı karış karış geziyorlar ve şu anda bütün sektör olarak 150 ülkeye Türk mutfak ürünleri gidiyor.
Ne kadar güzel.
Yani bu iyi yoldayız.
Peki Türkiye yapılanmanızdan kısaca birkaç cümleyle bahseder misiniz ve insan kaynağına yatırımlarınızdan bahseder misiniz?
Evet. Bu işi yaparken işi yani mesleğini, hangi işi yapıyorsa, muhasebeci, işletmeci, üretici, mühendis her neyse en iyilerini seçmeye gayret ediyoruz. En iyilerden oluşan bir ekip.
Ne kadar güzel.
Bu mutfak sektörüne ilgi duyan, müşteriye hizmeti esas alan anlayıştaki arkadaşları bir araya getirip İşte İnoksan'ı oluşturduk. Bugün 6 bölge müdürlüğümüz var Türkiye'de, bölgelerde ve yaklaşık 70 tane bayimiz var yurt içinde. Yurt dışında da bir o kadar yurt dışı temsilcimiz var. Bunları bir proje ekibimizle bir de perakende satış ekibimizle iki ayrı bölümde yönetiyoruz. Fabrika Bursa'da, oradan üretiyoruz. Dünyanın her ülkesine, her şehrine montaj, anahtar teslim mutfaklar kuruyoruz.
Ne kadar güzel. Çok güzel. Favori lezzetler olarak sizin gibi değerli markalarımızın dünyada, sadece Türkiye'de değil, dünyada önemli yerlere gelmesi bizim için gurur vesilesi. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler. Tamamlayayım.
Lütfen.
Favori lezzetler, endüstriyel mutfakla, iyi gıdalarla ve iyi şeflerle üçü bir araya gelince lezzete dönüşüyor.
Ne güzel olur değil mi?